Kimsenin bunu çekmediğini biliyorum. Evet, ilk izlenim bu şekilde. Ledlerimiz gözüküyor. Kitapçıklarımız. Nasıl kurulacağı ile ilgili bir kağıt ve ayarlamaların nasıl yapılacağı ilk olarak. Bu da mıknatıslı tutamacımız. Evet, <laughs> fanı göstereyim bu şekilde. Ivır zıvır eşyalarımız. Bunlar çok gerekli olacak. Yanında, evet, ben de bunu diyordum. Yanında ne yedek nozul koymuşlar. Ben de bundan şüpheleniyordum. Koymayacakları düşünüyordum. Ama çok iyi olmuş gerçekten. Yedek nozulumuz var. Çünkü bu ELEGOO Neptune dört Pro'larda nozul farklı. Volkan nozul da değil. Normal şey nozul da değil yani. M K sekiz veya E üç V altıdan V altı nozul da değil yani. Evet, ilk önce ben bunu bir indireyim yere, orada göstereyim. Evet, bu direkt bu şekilde çıkıyor. Ee, bunu şuradan tutup alacağım. İlk önce şunları çıkartıyoruz tabi. Şu şekilde. Burası komple bu şekilde gelecek. Buradaki malzememiz de burada. Jelatinle sarmışlar. Ekstrüdür mükemmel duruyor. Sandığı kadar büyük değil. Benim şimdi, e, direkt hem hatta şu anda göstereyim. Normalde sandığımdan büyük gibi gözüküyor. E, pardon, sandığımdan küçük çıktı. E, çünkü benim yaptığım hotend bu. Ender üç buraya. Sonradan buraya gelen bu yani. Videolarda gerçekten daha fazla büyük gözüküyor. Ben zannediyordum ki çok büyük ve ağır. Ee, bunu ölçebiliriz de aslında. İnternette vardır zaten bilgileri.
Yani benimki bu elegoo Neptune dördün Extruder ve hotend sistemi burada yani. Şu şekilde göstereyim. Yandaki destek süngerlerini söküyoruz. Ondan sonra bunu alıyoruz. Yoksa zarar vermeyelim metale. Evet, çünkü sünger biraz zor çıktı şuradan. Kabloları ayırıp şu şekilde daha kolay çıkartabilirsiniz süngerleri. Ee, pek bir şeyimiz kalmadı anlatacağım. Yani kutu açılışında. Bunu çıkarttıktan sonra zaten bunun altında bir şey yok. Evet, şu şekilde ekranımızı da buradan alıyoruz. Ekranı burada. Ekranı gerçekten güzel korumuşlar, kırılmasın diye. Ekran gayet iyi duruyor. Biraz kalın. Alt kısmın böyle bir ilk izlenimini göstereyim. Bu şekilde malzememiz geliyor. Yani, yani pek kamera iyi değil ama size gösterebileceğim kadar gösteriyorum. Şöyle bir yatırma yapayım. Yani derli toplu. Kablolar gerçekten iyi geliyor. Bir tek tek yani şu anda gördüğüm sorun, sorun da değil ama düzenli olmayan bir topluluk. Şuradaki e, Y ekseninin kablosu. Yani bunu niye böyle koydunuz? Bu çünkü tablo yerinden çıkıp iki turda bir tur dönse bu düz düzelecek gergide şu anda kablo. Ama sorun değil yani, şöyle de dursa. Yani bilerek de yapmış olabilirler. Çünkü alan kaplamasın diye falan olabilir. Evet, devam ediyorum. Evet, poşetin içinde ne çıktı onu gösterelim. Hem ben vidaları alacağım şu anda. Bir tane böyle <laughs> süngerin içinde olmayan bir nozzle iğnemiz. Hiçbir şey yaramıyor. Ben hiç kullanmadım hayatımda. Şöyle bir anahtarımız çıkıyor. Sanki ispiral sıkma ucu gibi. Ne için olduğunu anlamadım. Bakacağım. Ondan sonra şöyle sil. Aa, bir dakika. Bu ne için var ya? Bu bildiğimiz bizim tekerlekleri, e, bu metal ya bunlardaki. Onları gerdirmemiz için. Anladım ben. No, alyanlarımız var. Bir tane tornavidamız var. Küçük başlı değil. Normal büyük başlı olanlardan.
Şöyle bir tane hiç yani tekne bile basamayacağım belki bir P L A var. Çöp. Asla kullanmayın. Şöyle bir tane, evet, hiçbir markası olmayan bir tane yan keskimiz var. Pek kaliteli değil. Vidalarımız var burada. Vidaları açıp göstereyim. Evet, montaj için aparatlarımız. Kabloyu sabitlemek için, e, clips, o extruder kafası kısmına. Bu da kabloyu X eksenine bağlamak için, sabitlemek için. Evet, vidalarımız bu şekilde. Ve Ethernet kablomuz var. Bayağı bir uzuna benziyor ama ölçmedim şimdilik. Tabi burada şu anda en işime yarayacak malzeme şu nozul. Yani bunların hiçbiri olmasa ben bunları tedarik edebilirim yani, sıkıntı yok. Ama şu var ya şu. Şu nozulu hiç şu anda üretim yok yani Türkiye'de. C S A nozulu normalde üretiyor. Yazdıydım ama hiç cevap vermediler C S A nozulu. Yani gerçekten C S A bunu, bunu çöpe atarım. C S A nozulu olmuş olsaydı şu anda bunu çöpe atardım. Bu kadar söyleyeyim size. Filament sensörümüz vidası ile birlikte içinde. Bir tane gres vermişler. Şöyle bir şey çıktı. Satış koymak için herhalde muhtemelen. Evet, kart okuyucumuz ve kartıyla birlikte geldi. Şu şekilde kartını içine, içine takmışlar. Onu çıkartayım. Evet, şu şekilde siyah bir kart okuyucumuz. Normal U S B de kullanabilirsiniz tabi. Yani bu çok acayip. Oo. Ve hem beş yüz on iki megabayt. Ya bu konuda biraz kötülermiş, evet. Hani şunu en dandiğini takmışlar. Zaten Çin'den alıyorsunuz ya. Şunu bir on altı gigabayt taksana. Şey gibi. Ender üç Pro'lardaki gibi. Bu yine aynı Ender üç Pro'lardaki gibi. Benim bu bir yıldan sonra bozulmuştu. Onun yerine Ugreen'in bir tane kart okuyucusunu aldım. Size de tavsiyem budur. Zaten bu, bundan ziyade burada da bir U S B'miz var. Yani bunu, bunu kullanacağız zaten genel olarak. Bunu aynen <laughs> komalara yine iyi olmuş. Bu ayrı. <laughs> Bunlar şey benim malzemelerim. Bir tane cırt kelepçe yollamışlar. Bu değişik cırt kelepçelerden. Bu sabitlemeli olanlardan vidayla. Bakacağız. Kurulumu yapıp dönüyorum. Evet. Tam bitimine getirdim baskının. Ee, kurulumunu yaptım. Kurulum videosu da YouTube kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Şu şekilde. Ee, Makine çok güzel. Ee, hiçbir değişiklik yapmadım kurulumdan sonra. Direkt baskıya başladım. Baktığınız kalibrasyon ayarı çok sapmış. Ee, ona da bir video çekerim isterseniz. Nasıl Klipper'a e, E-step değerleri ayarlanıyor falan. Ben e, çok bir sapma görmedim ama yine de ayarladım. sıfır nokta kırk yedi geldi. Normalde e, sıfır nokta kırk gelmesi lazımdı. E-step değerinden onu ayarladım sadece. Başka sorun yoktu. Diğer her şey düzgündü. Bütün E-step değerleri. Şimdi ışıkta şöyle göstereyim. Baskı bu şekilde çıktı. Şu gördüğünüz parlak kısmında yüzde seksende hız. Farkı anlamanız için gösteriyorum. Yoksa baskıda herhangi bir problem yok. Ee, ondan sonra ilk önce şu küp şeyle aldım. Ee, bu ne o? E S U'nun E P L A'sı mat olan. Biraz dalgalı dalgalı çıkarttı. Ondan sonra normal yerli bir filamentle Elas'la bastım. Gayet iyi gözüküyor. Dalgalanma yok gibi. Yani normalde şuralarda falan birikme oluşur. Ender üçlerde tabii ki de Klipper olduğu için bu daha iyi ve net çıkmış yazılar içe doğru dönük. Gördüğünüz gibi. Baskılar mükemmel. Evet, bu burada da kutu açılım ve ön ilk baskı alma videomuzdu. Günler.